Herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Evden çalışırken üç püf noktası vermek istiyorum sizlere. Evden çalışan biri olarak ve kendi deneyimlerimi paylaşıyorum aslında. Bunlardan bir tanesi, evden de çalışsanız ofise gidiyormuş gibi kılık kıyafetinize özen göstermeniz, önem vermeniz, adeta bir ofise gidiyor gibi giyinmeniz. Çünkü o sizi motive edecek mutlaka, bunu unutmayın. İkincisi, ne yapacağız? Ayrı bir masa düzeni mutlaka ve mutlaka olmazsa olmazımız. O masa sadece iş için olmalı, yemek, çay, kahve bunlar için kullanılmamalı. Tabii ki çalışırken çay kahve içebilirsiniz ama öncelikle iş masanız ayrı olmalı. İş ve evi birbirinden ayırabilmeniz adına. Ve son olarak üçüncüsü de dış çevreyi doğru yönetebilmek. Belki de en önemlisi aslında ve sizin az elinizde olan bir durum. Neden derseniz, arkadaşınız, komşunuz, ailenizden biri hadi çay içelim, hadi kahve içelim, hadi şuraya gidelim, şunu yapalım. Nasılsa evdesin, işleri akşam da bakarsın, yarın da bakarsın demesi. Aman buna çok dikkat, özellikle üçüncü maddeye, yani dış çevre koşullarına. Buna yenilmeyin arkadaşlar. İşiniz iş zamanında önemlidir. Evden çalışsanız bile bunu unutmayın.